Father, serinin ana kötü karakteri ve tüm trajedilerin arkasındaki varlıktır. Şişedeki cüce olarak bilinen bu varlık, Xerxes uygarlığında Van Hohenheim'ın kanıyla simya yoluyla yaratıldı. Bedeni olmadığı için bir şişede yaşamak zorundaydı. Yaratılan ilk homunculus olan şişedeki cüce, zekasıyla Xerxes kralını manipüle ederek dev bir simya çemberi inşa ettirdi. Çember, Xerxes halkını feda ederek Father ve Hohenheim'ı ölümsüz yaptı. Father ayrıca Hohenheim'e benzeyen bir bedene kavuşarak şişeden kurtuldu. Kusursuz bir varlık olmak isteyen Father, insanları kusurlu görüyordu. Kendi kusurlarını ve duygularını dışarı çıkararak yedi homunculus'u, yani gururu, şehveti, kıskançlığı, öfkeyi, oburluğu, açgözlülüğü ve tembelliği yarattı. Daha sonrasında gölgeler ardından Amestris ülkesini yönetti ve ülkeyi dev bir simya çemberi olacak şekilde tasarladı. Bu sayede halkın ruhlarını feda ederek Tanrı'ya eşdeğer bir güce ulaşmayı planladı. Fakat planları Elric kardeşler ve müttefikleri tarafından bozuldu. Eduardo Elric, Father'ın açgözlülüğünün onu zayıflattığını kanıtladı. En sonunda ise gerçek Father'ı cezalandırarak kendi gerçek kapısına çekerek onu sonsuza kadar hapsetti. Father'ın sonu insanlığın kusurlu ancak güçlü bir varlık olduğunu ve mutlak güç arayışının yıkıcı sonuçlar doğuracağını gözler önüne serdi. Father, insan olmayı küçümsediği halde insan gibi düşünmekten ve hissetmekten asla kurtulamadı. Kusursuzluk arayışı onu yok eden en büyük zayıflığı oldu.